Sen oyunu kime vereceksin seçimlerde zühtü? Unutma sakın zühtü. Barajları
Değerli mahalle sakinleri, Sayın Başkan adayımız Ercük Altundaş sizlere hitap etmek üzere mahallemize teşrif etmişlerdir. Haydi gelin dinleyelimdir. Bakalım ne diyordur.
Değerli arkadaşlar, sayın komşular, bakın size hizmet, iş, okul, aş getireceğim. Sizlere hizmet getireceğim. Kelimelerin sonunu böyle uzatacağım. Çünkü ben bir siyasetçiyim. Siyasetçiler böyle konuşur.
Değerli mahalle sakinlerimiz, şimdi de seçim şarkımızı çaldırmak üzere başkanımızın hiçbir mesarraftan kaçınmadan getirdiği Daft Punk geliyor. Yalnız belediye bütçesinden bayağı bir para harcadık. Bize yakın zamanda bir kayyum gelebilir.
Robot, human, robot, human, robot, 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 robot.